Burun ameliyatı sonrası masajı nasıl yapalım? Birincisi, burnun üzerinden başlayıp yanlara doğru elimizi hafif e, çevirecek şekilde şu şekilde masaj yapmanızı istiyorum. Bu kemiğin daha ince olmasına, burnunuzun daha incelmesine, aynı zamanda bu bölgenin daha iyi iyileşmesine yardımcı olacaktır. İkincisi, burnun sırt bölgesinde genelde kemer alındığı için cilt bu bölgede potluk yaratacağı için bu bölgeyi daha iyi hale getirmek için şu şekilde burun sırtınıza masaj yapabilirsiniz. Üçüncüsü, burnun uç bölgesinde, tip dediğimiz bölgede çok ciddi ödem oluyor. O yüzden tipi ödemini azaltmak için hem yanlara doğru hem burun ucunu sivriltecek şekilde burun sırtındaki şu bölgeye özellikle birazcık daha fazla bası yapacak şekilde şu şekilde burun tipine masaj yapabilirsiniz.